Nihad Altıkardeş. bin dokuz yüz kırk iki Bursa. Şevketoğlu. Tophane Orhan Bey İlk Mektebi. Havlucu. İki erkek. Vefatı otuz bir Mart iki bin on dört. Bursa Pınarbaşı Kabristanı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Bursa Kapalı Çarşı'da tezgahtarlık yapıyordum. Hocamız bir gün dükkana alışveriş için uğradılar. Bana kitap hediye ettiler. Kendileriyle böyle tanıştım. Daha sonra Hisar içindeki Tahtalı Mescit Camii'nde bana Kur'an-ı Kerim öğreten hocam Orhan Karmış, seni bir alim zat ile tanıştırayım diyerek beni Saim Şensöz'ün evine götürdü. Burada hocamızı tekrar görünce irtibatımız inkişaf etti. Askerliğimi İzmir Çiğli Havaalanı'nda yaptım. Kantinin mesuliyetini bana tevdi etmişlerdi. Burada Amerikalı subaylar vardı. Bursa'dan havlu, bornoz götürüp askeri birlikte yabancı askerlere satmanın dinen bir mahzuru olup olmadığını hocamıza sordum. Hocamız mesai dışında mevcut vazifeyi aksatmamak ve üstlerimin de bilgisi dahilinde Amerikalılara kendi getirdiğim havluları kendi hesabıma satmanın caiz olduğunu söylediler. Askerlik dönüşü Bursa'da bir havlucu dükkanı açtım. Bir müddet sonra hocamızla daha sık görüşebilmek için İstanbul Mahmutpaşa'da bir dükkan açmayı düşündüm. Hocamız tasvip ettiler. Hocamızın oğulları Abdülhakim abi ile beraber Çakmakçılar Yokuşu, Sümbüllü Han giriş kapısında küçük bir dükkan tuttuk. Bursa'da dokunan havluları getirip ortak olarak satışa başladık. Bu sırada dokuz ay kadar hocamızın Fatih'teki evlerinin giriş katındaki küçük odada kaldım. Bazı sabahlar evin kahvaltısını hazırlardım. Abdülhakim abi ile beraber üç yıl kadar bu dükkanda çalıştık. Ancak bu esnada Bursa'daki dükkanı kalfalara bıraktığım için iş yükü arttı. Mudanya veya Yalova üzerinden Bursa'ya gemi seyahati o zamanlar yedi sekiz saat sürerdi. bin dokuz yüz yetmişli senelerde Bursa ile İstanbul arası tayyare seferleri başladı. Zaman zaman tayyare ile gidip gelsem de iki şehirdeki işi bir arada yürütmekte zorlandım. bin dokuz yüz yetmiş senesinde Bursa'dan bir esnaf arkadaşımın tavsiyesiyle evlendim. Hocamızın hanımları benim için Bursa'da kız görmeye geldi. Benim için Nihat benim evladım gibidir derdi. Hanede kalmamın ve hizmet etmemin de hasıl ettiği bu hususi hukuk hukuk sayesinde Bursa'da evlendim. Ama yine ekseriyetle İstanbul'da zaman geçiriyordum. Altı ay kadar sonra bir ruhi buhran geçirdim. Bunun üzerine İstanbul'daki faaliyeti tatil edip Bursa'ya dönmek mecburiyetinde kaldım. Hocamız bin dokuz yüz elli bire kadar Bursa'da Işıklar Askeri Lisesi'nde hocalık yapmışlardı. Tekaüde ayrıldıktan sonra da yaz aylarını Bursa'da geçirirlerdi. Kapalı çarşıda esnaftan çok arkadaşları vardı. Köylerde görüştükleri, Osmanlı terbiyesi almış insanlar da bulunuyordu. Bursa'daki evliyaların uzlet ettikleri Keşiş Dağı'nın eteğindeki mahallelerde kalmayı tercih ettiler. Yine ilk talebeleri Saim Şensöz abiye, Molla Arap, Namazgah gibi Uludağ'ın eteğinde ve Işıklar Lisesi'ne yakın mahalleleri ikamet için tavsiye ederlerdi.
Hocamızın ilk talebelerinin büyük kısmı Bursa'dan tanıştığı kişilerdi. Ziraatçı Saim Şensöz, ilk talebesi olarak biliniyor. O zamanlar Tahtalı Mescit İmamı, sonradan İlahiyat Fakültesinde profesör olan Orhan Karmış, Şekerci Oğuz Elites, Havlucu Şükrü Ferik, otomobil yedek parçacısı Süleyman Sezgin, kimyevi malzemeler ticareti yapan Cüneyt Yaşar Kılıç ve Mudanya Yürükali köyünden çiftçi Şakir Çabuk ve Süleyman Akın, Bursa'ya her gelişlerinde görüştükleri, evlerinde misafir oldukları zatlardı. Bursa'da umumiyetle ilk talebeleri olan Saim Şensöz abinin evinde misafir olarak kalsalar da birçok akşam sohbeti, yemekli ve çaylı olarak bizde, ayrıca Oğuz Elites, Şükrü Ferik, Nebil Öztürk, Arif Saylan, Cüneyt Yaşar Kılıç, Ahmet Hulusi Ayhan, Şakir Çabuk abilerin evlerinde de oluyordu. Balıkesir, Gönen, Edremit, Gölcük, İzmit gibi Bursa çevresinden Bursa'ya gelenler de bu sohbetlere iştirak ederdi. Hocamız ve ailesini muntazaman her yaz devresi uzun soluklu Bursa ziyaretlerinde evimde misafir edip hizmet etmekle şereflendim. Hususi iltifatlarına mazhar oldum. Hocamız sevdiklerine Beyazıt'taki Sahaflar Çarşısı'ndan aldığı büyük hat üstadlarının imzaları olan levhaları hediye ederdi. Bir gün İsmail Zühdi Efendi'ye ait bir hat levhasını bana hediye ettiler. Bunda dua etmenin faziletine dair hadisi şerifler yazılıydı. Evvela iki levha gösterdiler. Bunlardan birini seçin buyurdular. Ben de iki parça murakka şeklindeki yazıyı seçtim. Bunun üzerine siz kıymetli olanı seçtiniz. İkisi de size hediyem olsun deyip verdiler. Böylece hocamızın zaman zaman talebelerinin firasetlerini de kontrol ettiği anlaşılıyor. Enver abi, hocamızın vefatından evvel ve sonra Bursa'ya gelip birkaç hafta ailece kalma adetini devam ettirdi. Bu gelişlerinden birinde sekiz Mart bin dokuz yüz doksan altı yılında İhlas Holding antetli kağıda şu ifadeleri yazdılar. Hocamız buyurdular ki, Nihat Ehli Beyt'tendir. Yani bizim ailedendir.